Bizim için bugün kulübemizin daha kalabalık oldu, sakatlarımızın döndüğü ama hepsini tam içimizin rahat olduğu bir şekilde kullanamayacağımız bir gündü. Maça başlangıcımız iyiydi. Golle başladık. Daha sonra bir taç atışı sonrası bir geçiş hücumu yedik ve rakibimiz beraberliği yakaladı. Yine öne geçtik. 2-1 sonrası bence ilk yarının sonuna doğru 3. golü bulma şanslarımız geldi. Orada 3-1 ile daha rahat bir şekilde içeri girebilirdik. İkinci yarı yine hem rakip Trabzonspor'un hücum hattındaki belki en iyi maçlarından birini oynaması, bizim de belki savunma olarak en kötü maçlarımızdan biriydi. Bu ikisi birleşince tabii ki kalemizde gördüğümüz goller oldu. Bir tanesi tabii ki çok net bir şekilde dışarıdan çevrildi. Burada hem dördüncü yan hakem bunu görmedi. VAR'dan da geri dönmedi. Bunun karşılığında da geriye düştüğümüz bir maç. Arkadan tekrar oyun içerisine girdik, pozisyonlara girdik. Gole yaklaştık. 3-3 sonrası da yine girdiğimiz pozisyonlar vardı ve 4-3'te kazandık. Tabii ki 3-3'te Trabzonspor'un da çok net bir pozisyonu vardı. 4-3 geriye de düşebilirdik. Abdülkerim müdahalesiyle golü önledik. Maçın sonunda da golü bulduk. Bizim için tabii ki çok önemli, çok değerli. Çünkü kadro olarak en başta söylediğim gibi en iyi olmadığımız günde yani kulübeden girecek oyuncuların bile dakikasını hesapladık. Yani son 15 dakika, 20 dakika oynayabilecek oyuncular vardı. Onları bu şekilde kullanmaya çalıştık. Günün sonunda bizim için zorlu bir dönemde çok önemli bir maç kazandık. Trabzonspor'u da oyunundan dolayı tebrik etmek istiyorum. Onlar da bugün belki en iyi maçlarından birini oynadılar ve özellikle hücumdaki etkinliği çok yüksekti. Onları da emeklerinden dolayı tebrik etmek istiyorum. Yolumuza devam ediyoruz. Puan farkını devam ettirdik. Psikolojik olarak da aynı güçle devam ediyoruz.
Ömer.